Kanalıma hoş geldiniz. Evet, Sadakatsiz'i izledim. Oradaki olayın aynısını yaşamıştım, onu anlatacağım. <coughs> Bir tane işte böyle çok böyle yakışıklı falan çocuk. Ondan sonra tabii ben o ara üniversitedeydim. Ben zaten bayılıyordum çocuğa. Neyse işte sonra bir gün o kafasını hiç kaldırmıyordu. Bir gün kafasını kaldırdı. <laughs> Ondan sonra tam böyle üniversitede kapıdan çıkıyorum ben. O da giriyor. Mert diye biri işte. Mert Yener. Ondan sonra neyse. Yener miydi? Sonra işte göz göze geldik. <clears throat> Bu işte beni araştırıyor falan arkadaşlarımdan. Çünkü zaten Çeşme'de okuyorum. Küçücük bir okuldayım. Hani herkes birbirini tanıyor. İşte bu kızın adı ne? Bana bu şey verir misiniz adını falan. Sonra beni ekliyor. Sonra tabii ben zaten bayılıyorum <laughs> çocuğa. Ama her seferinde bana şey diyor işte beni öv falan diyor. Ben de övemem hani çünkü ben o arada tabii hiç umursamıyorum falan. Beğeniyorum her halini ama övemem yani. Hani öyle bir yapım yok. Neyse işte öv öv her şeyde ve sürekli böyle şey yapıyor. Ya yakamdan düşmüyor arkadaşlar. Yani sürekli geliyor. Ben de şeyim yani. İlgiyi çok seven biri değilim. Neyse iyi hoş. Bana sonra diyor ki Merve bak diyor. Ben seni çok seviyorum. Ama diyor benim sevgilim var. İşte Bornova'dan gidip geliyordu okula. Benim sevgilim var ama senden şunu istiyorum. Kesinlikle sevgili yapmayacaksın. Sevgili yapmanı asla istemiyorum. Ama ben onunla 6 ay sonra ayrılacağım Merve. Ben de zaten <laughs> gelemem öyle şeye. Dedim ki Mert Allah aşkına sen kendine zeki falan mı sanıyorsun? Yallah. Sonra ben konuşmayı kestim. Sonra ben bunu zaten pek sallamıyordum arkadaşlar. Çok ilgi <laughs> gösteriyordum. Sonra işte arıyor, arıyor, arıyor defalarca, ben hiçbir şekilde açmıyorum. Bir de birazcık kötü bir dönemdeydim, depresyondaydım falan. Neyse işte biz kafeye gidiyoruz. Dalyan kafe var Çeşme Turizm Otelcilik'te. Oradayken Mert ile arkadaşı geliyor. Allah'ım ben diyorum ki yandık. Yakalandık. Çünkü şey hani hiçbir şekilde telefonunu açmıyorum. O da bana sürekli şey yazıyor işte Merve Çeşme atomu yiyelim falan. Cevap bile vermiyorum. Neyse yandık dedim arkadaşa, geliyor falan yaptım. <laughs> Ondan sonra yakamdan yemin ediyorum düşmüyor çocuk.
Sonra işte arkadaşlar ben bir şekilde bunu şey yaptım yani umursamadım. Okul bitti. Sonra bu yine yakamdan düşme. Merve gel, Merve gel, Merve gel. Ben geleyim, evlenelim ne olur. Merve evlenelim bilmem ne. Ondan sonra dedim sen akıllı mısın yani? Hani ben dedim ki ben istemiyorum. Evlilik asla düşünmüyorum. Hiçbir erkeğe güvenmiyorum, istemiyorum falan. Sonra arkadaşlar bu yıllar sürdü. 4 sene boyunca sürekli beni şey yapıyor arkadaşlar. Sürekli yazıyor. En sonunda bu şey demeye başladı. Merve işte gel, ben işte şeyini karşılarım. Gezelim, seni çok özledim bilmem ne. Hani kullanacak yani, hani ayağına çağırıyor. Geri zekalı bir sürü kız var yani ki bu çocuk da aşırı yakışıklı hani. Okulun en yakışıklısı. Neyse işte o arada bir de batırdı, şeyi batırdı, kafe açtı, batırdı filan. Neyse işte. Derken arkadaşlar en sonunda şöyle bitti. Ben dedim ki senin amacın dedim yani bence farklı bir şey. Artık ben seninle konuşmak istemiyorum. Sen narsistsin dedim. Narsist olduğu belliydi arkadaşlar. Yani en sonunda anlamışım ben de. <laughs> Şimdi geçmişime bakınca narsistleri düşününce sinirleniyorum. Neyse işte en sonunda narsistsin dedim. Yallah dedim. Defol dedim. Kötü sözler söyledim. Ben her kötü söz söylediğimde o bana söylemeye başladı. Derken konu tamamen kapandı. Yani derin şimdi orada seviyor mu? Kesinlikle sevmiyor. Hatta narsist sevmez arkadaşlar borderline. Şöyle diyelim. Yani kesinlikle işte rahatsızlığı, o borderline zaten. Rahatsızlığı var. İlgi görmek istiyor. Sevgiye aç. Depresyon var. Kısacası borderline narsisti sevmez. Sevmez arkadaşlar. Öyle. Narsist aşırı borderline'ın götünden ayrılmaz, affedersiniz.